Hellraiser, Acının labirentinde bir lanet. Frank Cotton, zevkin en uç sınırlarını arayan bir maceraperestti. Lemarchand'ın ağlayan yapılandırmasını, namı diğer kıyamet kutusunu bulduğunda, aradığını bulduğunu sanmıştı. Kutunun açtığı kapının ardında neyin beklediğini umursamıyordu. Sadece daha fazlasını istiyordu, daha önce hiç tatmadığı bir zevki. Ancak kapı açıldığında Frank'i karşılayan zevk değil, akıl almaz bir işkenceydi. Cenobitler, etin ve acının efendileri, boyutlar arası bir diyardan süzülerek geldiler. Başlarında iğnelerle bezenmiş, kurbanlarının acısından beslenen Pinhead vardı. Frank, parçalara ayrıldı, bedeni ve ruhu Cenobitlerin lanetli hediyesi oldu. Evde ondan geriye sadece karanlık lekeler ve bir avuç kemik kaldı. Taki kardeşi Rory'nin karısı Julia, bu eve taşınana kadar. Julia, evin lanetli geçmişiyle yüzleşirken, yanlışlıkla Frank'i geri getirmek için bir yol buldu. Ancak geri dönen Frank, eski halinden çok uzaktı, kan ve etle beslenen, tamamen restore olması için insan kurbanlara ihtiyaç duyan iğrenç bir varlıktı. Julia, takıntılı bir aşkla Frank'e kurbanlar bulmaya başladı. Her cinayet, Frank'in dehşet verici dönüşümünü bir adım daha ileriye taşıyordu. Ancak bu kanlı döngü, Rory'nin kızı Kirsty'nin dikkatini çekti. O da bir şekilde kıyamet kutusuyla karşılaştı ve Cenobitlerin dikkatini çekti. Kirsty, hayatı pahasına kutuyu çözerek Cenobitleri çağırdı. Amacı Frank ve Julia'nın yaptıklarından kurtulmaktı. Ancak Cenobitler, ruhları toplamakta tereddüt etmezlerdi. Kirsty'nin zekası ve kurnazlığı, onu bu dehşet verici varlıklardan kurtarabilecek miydi yoksa Pinhead ve yoldaşları, ruhunu sonsuz bir acının labirentine mi sürükleyecekti? Hellraiser'ın karanlık dünyasında, zevk ve acı iç içe geçmiş, kimsenin kaçamayacağı sonsuz bir laneti vaat ediyordu. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.